Merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda SPK tarafından halka arzı onaylanan 3 şirketten biri olan BMSTL'in incelemesini gerçekleştireceğiz. Öncelikle şirket ne iş yapıyor diye baktığımızda ana faaliyet alanının çelik halat ve tel satışı olduğunu görüyoruz. Üretimi ve satışı gerçekleştirilen 5 farklı ürün tipi bulunmakta. Bunlar soğuk çekilmiş tel, galvanizli çelik tel, çinko alüminyum kaplamalı çelik tel, tavlı çelik tel ve çelik halat. Üretilen bu tel ve halatlar da inşaat, enerji, otomotiv ve tekstil gibi daha pek çok sektörde kullanım alanı bulmakta. 2021 cirosuna göre de en çok hasılat %84.8'lik pay ile galvanizli çelik tel ürün grubundan elde ediliyor. Burada değinmemiz gereken önemli bir nokta da şirketin satışlarının büyük bir kısmının yurt dışına yapılıyor olması. 2021 yılı Aralık ayı itibariyle yurt dışında 130, yurt içinde 46 müşteriye satış yapılmakta. Firmanın ihracat oranı da %76.16. Şirketin şu anda 3 farklı ortağı bulunmakta. Her 3 ortağın da toplam sermayede eşit payı var. Bu ortaklar Ahmet Rauf Mollaoğlu, Ali Zontur ve Mustafa Zontur. Halka arz sonrasında ise bu ortakların sermayedeki oranı %23.41'e düşecek ve şirketin %29.77'lik kısmı da halka açık olmuş olacak. Şirketin finansal bilgilerine geçelim. 2019, 2020 ve 2021 yılındaki satışlar sırasıyla 253 milyon, 280.6 milyon ve 555.2 milyon TL. Son iki yılda satışların büyüdüğünü görüyoruz. Özellikle 2021 yılında %98'lik bir artış var. Aynı zamanda satışlardaki büyümenin yanında şirketin karlılığı da son iki yılda artmış. 2019'da %3.69 olan FAVÖK marjı 2020'de %8.29'a, 2021'de de %16.87'ye yükseliyor. Bunun da sebebi olarak yurt dışı pazardaki talep artışı ve döviz kurunda yaşanan yükselişi ön plana koyabiliriz. FAVÖK son 3 yılda sırasıyla 9.3 milyon TL, 23.2 milyon TL ve 93.6 milyon TL. Dönem sonu net kar rakamına geçtiğimizde de 2019'da şirketin 11.8 milyon TL'lik bir zararı söz konusu. 2020 yılında 2.9 milyon TL kar elde ediliyor ve bu kar da 2021'de 17 katına çıkarak 51 milyon TL'ye ulaşmış. Elde edilen bu finansal sonuçlar doğrultusunda şirketin çarpanları ne durumda? Biraz ona bakalım. Şirketin piyasa değeri bölü defter değeri halka arzdan önce 2.76, halka arzdan sonra ise 2.16 olacak. Fiyat kazanç oranı ise BMS Tel'de halka arzdan önce 10.27, halka arzdan sonra ise 12.51 olacak. Firma değeri bölü FAVÖK'te halka arzdan önce 8.11, halka arzdan sonra 8.21 seviyelerinde. Burada bir kıyaslama yapmak gerekirse yurt içinde benzer sektörde faaliyet gösteren şirketlerin ortalama FD FAVÖK 5.6.
Halka arz bilgilerine geçecek olursak yapılacak bu halka arza Garanti Yatırım aracılık edecek ve payların borsada satışı 21-22 Nisan tarihlerinde eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Toplamda 10 milyon 875 bin TL nominal değerde payın ihraç edilmesi planlanıyor. Bunun 6.525 milyonu sermaye artımından oluşuyor. Kalanı da ortak satışı. Bu payların satış fiyatı da %29.2'lik halka arz iskontosuyla 17 lira 50 kuruş olarak belirlenmiş. Buna göre halka arz büyüklüğü de 190 milyon 312 bin 500 TL olacak. Tabi son dönemde üst üste pek çok halka arz gerçekleşiyor. Geçen haftada Suwen Tekstil ve Konsus Enerji için talep toplandı. Bu haftada 3 yeni halka arz daha var. O yüzden talep ne boyutta olur bunu öngörebilmek pek kolay değil açıkçası. Ama kabaca 250 bin kişilik katılımın olması halinde kişi başına 750 lira değerinde 43 lot dağıtılması mümkün olabilir gibi bir hesaplama yapabiliriz. Şirketin halka arz sonucunda elde edeceği gelirden halka arz maliyetleri düşüldüğünde geriye 105 milyon 268 bin TL net kazanç kalıyor. Bu kazancın nerelerde kullanılacağına baktığımızda %45 ile 55 arasındaki kısmı işletme sermayesi ihtiyacı olarak ayrılacak. %20 ile 30'luk kısmıyla finansal borçlar ödenecek ve yine kalan %20 ile 30'luk kısmıyla da çelik halat üretim tesislerinde buradaki üretimi destekleyecek yeni makine yatırımı yapılması planlanıyor. Son olarak da halka arzla ilgili verilen taahhütlerden ve planlanan fiyat istikrarı işleminden bahsedelim. Şirket bir yıl boyunca herhangi bir bedelli sermaye artımı yapmayacak ve şirket ortakları da 18 ay süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. Fiyat istikrarı işleminin de payların borsada işlem görmeye başlamasından itibaren 30 gün süreyle Garanti Yatırım tarafından yapılması planlanmakta.